Herkese merhaba. Bugün sizinle bu sepetin yapılışını paylaşacağım. Yapımı oldukça basit. Ben içerisine iplerimi koymayı tercih ettim. Fakat siz kumaşında veya nakışında ufak değişiklikler yaparak evinizin herhangi bir odasında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Videoda da detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım size. Ama yine de aklınıza takılan bir şey olursa bana yorumlardan ya da Instagram'dan ulaşabilirsiniz. O zaman hiç vakit kaybetmeden sepetimizin yapılışına geçelim. Sepetimizi yaparken kullanacağımız kumaşlar bu şekilde. Kullanacağımız diğer malzemelerimiz ise makasımız, mezuramız, toplu iğnelerimiz, uçucu kalemimiz, bir tabak, kasnağımız ve nakış ipliğiyle iğnemiz. Öncelikle tabağımı ana kumaşımın üzerine bu şekilde yerleştirerek bir daire çiziyorum. Daha sonra kesiyorum ve ilk parçam hazır olmuş oluyor. Şimdi ise diğer parçamı hazırlayabilmek için tabağımın çevresini ölçüyorum. Ve diğer keseceğim parçayı da 68 santime 30 santim olacak şekilde bir dikdörtgen olarak belirliyorum. Ana kumaşımdan her iki parçayı da elde etmiş oldum. Şimdi telamdan ve beyaz poplin kumaşımdan da bu parçaları üzerine koyarak aynı şekilde keseceğim. Tüm parçalarımı hazırlamış oldum. Şimdi dikişe geçmeden önce küçük bir işlem daha yapacağım. Her iki parça için de poplin kumaşımı telamın pütürlü yüzeyine yerleştirip ütülüyorum. Telalarımı ve poplin kumaşlarımı birleştirdikten sonra şimdi artık dikiş işlemine geçebilirim. Öncelikle ana kumaşımızdan kestiğimiz parçaları dikelim. Bunun için kestiğimiz dikdörtgen parçayı uzun kenarından bu şekilde ikiye katlıyorum. Daha sonra bu kısımları iğneliyorum ve bir makine ayağı boşluk kalacak şekilde düz dikişimi dikiyorum. Dikişimi diktikten sonra uçucu kalemim yardımıyla bu şekilde işaretler alıyorum dikdörtgen parçama.
Daha sonra aynı işaretleri yuvarlak kestiğim parça içinde alıyorum. İşaret aldığım kısımları birbirine denk getirerek dikdörtgen parçamla yuvarlak parçamı bu şekilde iğneliyorum. Ve iğnelediğim yerlerden bir makineye boşluk kalacak şekilde düz dikişimi dikiyorum. Parçalarım birleştikten sonra bu şekilde gözüküyor. Şimdi yaptığım bütün bu işlemleri teleladığım poplin kumaş parçaları için de aynı şekilde uyguluyorum. Sepetimizin iç ve dış kısımlarını hazırlamış olduk. Ben ikisini birleştirmeden önce poplin kumaşıma küçük bir nakış detayı eklemek istedim. Nakış yapacağım alanı kumaşımın ön yüzeyine bu ölçülerde belirledim. Uçucu kalemim yardımıyla belirlediğim alana çok basit desenler çizdim. Ve makine dikişi tekniği kullanarak desenlerimi işledim.
Şimdi sıra diktiğim iki parçayı birleştirmeye geldi. Ana kumaşımdan diktiğim parçayı bu şekilde ters çeviriyorum. İçerisine telalı parçamı bu şekilde yerleştiriyorum. Kumaşlarımın ön yüzleri birbirine bakacak şekilde yerleştirdik. Şimdi bu iğnelediğim kısımlardan iki parçamı düz dikiş yardımıyla birleştireceğim. Fakat arka kısmında 15-20 santimlik bir alanı dikmeyeceğiz. O kısımdan sepetimizi içten çevireceğiz. Parçalarımızı birleştirdik. Şimdi bu boşluk bıraktığımız arka kısımda sepetimizi ters çeviriyoruz. Sepetimin arka kısmındaki bu dikmediğim kısımları bu şekilde düzeltiyorum ve iğneliyorum. Ve bütün çevresini biraz uç kısma yakın olacak şekilde düz dikişle tekrar dikiyorum. Düz dikişimi yaptıktan sonra uç kısmını bu şekilde kıvırıyorum. Artık sepetimiz hazır. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.